Hadi hadi ya dur. Beni koru. Oh, attık bir tane.
I'm only here for the trophies. Time for a detox. I'm like feeling so attacked right now.
Attım ama ben attım. Attığımı saymıyorlar. Bu kadar da olmaz. Ben buradan nöbet var tutayım be. Geli geli.
Gotta get rid of that smell.
Bana bak, ben seni öldürürüm. <gasps> Allah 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 Allah. Kaç kızım kaç. Hadi Hira. Hadi kızım. Yok artık. Hadi hadi bizimkilerden bir tanesi de ya.
Is someone here on solid?
Üf, hepsi aynı anda ölebilir mi? Bu kadar mı? Bas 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 bas. Beni korusanıza ya. Ay mama geziniyorlar etrafta. Ben şunu bir...
Try some zombie by me. Hashtag loser.
Of Allah'ım, diğerleri orada saklanıyor ya. Bir yardım eden insan. Hayır. Allah sizi. Sadece 2 dakika öldüm.
I'm only here for the trophies.
Hayır. Hayır. Ya bizim takımdaki... Ya bizde zaten tek güçlü ben varım.
I'm so gonna win everything.
Dynamic. Allah Allah. Oha yani. Hadi at. Üf. İyi kazandık. Bizim takımda yıldız oyuncu yok yani. 7 kere öldüm, 4 kişi. Şu anda yalnız en iyi durumu olan benim. Gerçekten. Ama onlar benden daha az oynuyor. 9 saniye.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
GP. Savaş topu değil de başka bir şey istiyorum ben.
İşte.
Dur bir ablacığım.
Çok güzel.
Elmas kapmaca.
Elma yapacağım.
Evet.
En sevdiğim oyunlardan biri Elmas Kapmaca bu arada. Elmas Kapmaca, Boya Savaşı, sonra neydi? Savaş Topu.
I'm only here for the trophies.
Diğer oyunları Allah'ım sevemiyorum. <laughs> Koş kızım.
Time for a detox.
Hadi kızım. Yallah kızım. Öldürün şunu ya. Beni değil. Beni değil, beni değil. Hadi kızım.
I'm so overpowered about this.
Sağ kızım. Sola kızım. Ana kızım. Hadi kızım. Sola kızım. Sağ kızım. Hadi.
Buy some zombies. I'm totally not getting a friendship bracelet.
Hadi canlar hadi. Hadi basın.
I'm only here for the trophies.
Onlar sıfır bak. Koruyalım.
I will destroy you. I won't like your next post. I'm only here for the trophies.
Öf kaç kere öldüm bilmiyorum ki. Heh. 14 hadi hadi. Hadi.
I can finally breathe again. It's chill pill.
Bu da kapak olsun. Oha yine yani.
Hashtag winning.
Hemen bir kere daha oynayalım, bitirelim.
I'm so overpowered about this.
1000 tane. Yükseltme şansı değil. Süper Ender. DP kodlayıcılar 200 tane çok iyi. Neyse. Dali, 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 dali. Kalk oğlum. Kalk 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 kalk. Aşkım benim. Bunu da oynayıp başka bir şey çekeceğiz, tamam mı? Yahya da Brawl Stars çok sevmiyor. Hello Neighbor, Scary Teacher, bir de Roblox'u seviyor. Bir de Toca Life seviyor. Yani Brawl Stars savaş oyunu olduğu için Yahya'nın çok ilgisini çekmiyor. Ama büyüyünce sen de çok seveceksin. <laughs> Oha, karşımızda Colt var ama bizden daha güçlü olamazsınız. Çok iyiyim ya. Çok çok güzelim ben gerçekten. O kadar bol. Emzi daha demin favori karakterim diye övüyordum.
El Primo. <laughs> El Primo bana vurma. El Primo video çekiyorum. El Primo video çekiyorum. Oha çok iyiydim yalnız. Hadi canlar, hadi canlar. Basın, basın, hadi. Hadi sene ya, elmas alsana, hala saklanıyor. Koş koş koş. Al onu. Ben seni koruyacağım. El Primo bana işlemez senin o zarif. Al al al. Hadi ölemem. Birazcık dinlenmem lazım. Öleceğim çünkü. Bana bak El Primo. Seni geberteceğim artık. Yettiniz ha. Hayır hayır. 8. Hadi iki tanecik. Ben ölünce takım çöktü ya. Hadi al. Salak bunlar. Gerçekten salak. Heh 9. Al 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 kızım. Bana bak El Primo, sen beni nasıl öldürdün? Hadi. Neyse. Arkadaşlar gördünüz mü? Darryl bana uğur getiriyor ve yıldız oyuncu oldum. Ne oldu El Primo, bana havalanıyordun. Ne oldu ağla peli. Evet arkadaşlar, bomba gibi bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı sakın unutmayın. Bu videoyu en az 100 beğeni yapmayı da unutmayın canlarım. Diğer videolarımı da göz atarsanız çok mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizimle kalın.